Merhaba arkadaşlar. Son haftalarda özellikle BIST yüz endeksinin şu dipteki dokuz bin dört yüz, dokuz bin iki yüz ve yukarıdaki on bin psikolojik direncini aşması, on bin yüz elli üzerinde iki günlük kapanış yapması ve ondan sonra oradaki gap'i doldurup daha da yukarılama çıkmasını bekliyoruz ama bir türlü gerçekleşmiyor. Bir taraftan halka arzları takip ediyoruz, bir taraftan BIST otuz içinde takip ettiğimiz hisseler var. Onların gidişatına bakıyoruz. Özellikle nice nice şirketler iki yüz günlük hareketli ortalamasında bir hayli güzel fırsatlar vermişti. Bunlardan bir tanesi Migros, bakın iki yüz günlüğe dokunmadı ama yine de yüz günlüğün altında güzel fırsatlar verdi. Şu anda da aslında iki gündür üç gündür düşüşte dört yüz doksan dörtlere kadar gevşemiş durumda. Bir yandan Ford'u takip ediyoruz. O da aynı şekilde iki yüz günlük hareketli ortalamadan altında iyi fırsatlar verdi. Şu an tekrar zorluyor. Oraları tekrar geçmeyi zorluyor ama bir türlü istenilen performansı gösteremiyor. Tıpkı BIST yüz gibi. Bunların yanında yabancıların hani alımını bekliyoruz. Hani diyoruz ya, ya işte F E D'den faiz indirimi geldi. Yabancılar gelecek, bizden alım yapacak. Peki yabancılar hangi şirketler alacak? Hangi şirketlere güzel hedef fiyatlar veriyor? Bakın Midas şu grafiği oluşturmuş. Şu çıktıyı bizlerle paylaşmış. Yani şuradaki şirketlerden iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane şirketten, değil mi? on tane şirketten kendinize şöyle uzun vade biriktirebileceğiniz, şöyle kademeli maaşınızın belli bir kısmıyla alabileceğiniz şirketleri seçip beğenip maaşınızın belli bir kısmıyla aydan aya üç yüz liralık, beş yüz liralık, bin liralık, iki bin liralık, on bin liralık alım yapın. Uzun vadede mutlaka daha güzel yerlere gidecektir. Bakın Coca-Cola'da hedef fiyat doksan T L. Şu günkü fiyattan yüzde kırk sekiz yükseliş potansiyeli var. Şok Market yüzde seksen sekiz, Migros'ta yüzde kırk üç, yedi yüz on T L hedef fiyat vermiş Citibank. Bank of America Coca-Cola'ya fiyat vermiş. Türkiye Sigorta yüzde kırk altı H S B C fiyat vermiş. Turkcell yüzde kırk dört, Mavi yüzde seksen bir. Şurada Ford'a bakın. Wood Company yüzde yetmiş hedef fiyat vermiş arkadaşlar. Yani şu fiyatlarda, şu düşüşlerde bu fırsatı değerlendirmek aslında uzun vade bu şirketleri bekleyenler için, hani köşede bucakta yedek akçeniz vardır. Hani ilerisi için biriktirdiğiniz bir miktar para vardır ya da şu an portföyünüzde yükselmiş bir şirket vardır. Hareketli ortalamadan çok çok uzaklaşmıştır. O şirketin bir miktarını bu şirketlere kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu da aslında size bu şirketlerde lot arttırma fırsatı verir. Midas'ın verdiği şu yabancıların takip ettiği yüksek hedef fiyat verdiği şirketleri bence bir değerlendirin. Bence bir köşede bulunsun. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.